Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomda sizlerle birlikte PUBG Mobile çekiyoruz. Bugün yanımda Bedir var. Bedir, ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi
İyi. Hangi haritada oynamak istiyorsun Bedir?
Oyun sesini tamamen kıstım.
Aynen, kısalım arkadaşlar. Onun sesini kısalım. Dün çok çıkmış. Bedir izlemiş bizim videoyu. Ben
Başka bir şeyden de olabilir ama büyük ihtimal sesten ya.
aynen. Nerede oynayalım? Sanhok'ta oynayalım. Çoktandır Sanhok'ta oynamadık. İkili oynuyoruz arkadaşlar. Sanhok için kıyafetlerim uygun mu? Uygun. Kanka Sanhok için kıyafet giyeceğim mi?
Benim boş ver, benim birçok efsane. Ben bunu ilk defa aldım.
Tamam.
Efsane sandıktan çıktı.
O zaman başlıyoruz.
Başla.
Harita indirmemişsin. Kanka sen hiç ne indirmiyorsun haritaları ya?
Bak ben şunu indirdim. Efsane bir şey.
Bakayım.
Çık bir. Bir çık da.
Oğlum dur ya, bekle.
Emir ya.
Buradan göster, hangisinden?
Bunu. Olması lazım. Bu olması lazım. Ama ben bakamıyorum.
Tamam, Miramar oynayalım.
Hazır verme yüklenmiş olması lazım.
Bekle, ben o zaman kıyafetimi değiştiriyorum kardeşim. Atlet mi giyeyim yoksa ben hiç giymeyeyim ya. Şöyle gideyim lan.
Çölde oynuyoruz.
Harbi lan, ben bikini böyle girmek istiyorum. Hadi böyle gireceğim.
Ben yüklemiştim bunu aslında. Yüklenmediyse saçma ya.
Böyle gireceğim.
Ya nasıl abi, ben yükledim.
Gitmemişsin.
Emir bir çık, yükledim haritalara bakayım.
Dur. Arenaya girelim. Play Lab. Yapacak bir şey yok. Erangel'a girelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ya da şey moduna gir.
Bu ne kadar modu? Oğlum hayır ya. Onlar kötü kanka.
Şey modu mu?
Ne modu? Oğlum hayır ya.
Tamam, Erangel'a girelim ya.
Vallahi yeni kıyafet çıktı arkadaşlar. Bedir'le oynamıştık biz.
Benim kıyafetim efsane.
Aynen. Birinci olmuştuk arkadaşlar. Video çekmemiştik, birinci olmuştuk. Ay. Ay. Olamaz, olamaz. Dur kanka, ben şu an. Ay. Başka videoların devamını istiyorsanız, bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanka mikrofonlarını kapa.
Kapalı.
Ben seni takip ediyorum. Seni takip ediyorum. Nereye atlayacağız?
İşaretlenir. Abi ya park hangisiydi?
Bakalım. School'a atlayalım istiyorsan.
Ama bence Pochinki'ne darılacak adam.
Oğlum Pochinki'nin darınacak da Pochinki'de çok adam var ya.
Ne yapalım?
Oğlum daha videonun başından ölmek istemiyorum.
Bir daha gireceğiz, boş ver ya. Aksiyon olsun oğlum, daha güzel.
Arkadaşlar bundan önce bir video daha yayınladım. Analik. Daha doğrusu bunu salı günü yayınlayacağım. Analik videosunu izlemediyseniz onu da bir izleyin. Analik videosu.
Efsane goller.
O da efsane goller attık Bedir'le. Bedir'le ben anladım o videoyu da. Bunu da salı günü atacağım arkadaşlar. Pazartesi günü çekiyorum. Salı günü atacağım. Çarşamba günü de oyuncu kariyeri gelecek. O da çok güzel bir bölüm olacak. Onu da izlemede kalın. Ulan biz kuş almayı unuttuk. <laughs> Boş ver, çok kuş sesi çıkarmaz inşallah. Abi çok kişi indi Bedir ya. Oğlum daha baştan almak istemiyorum ya.
Emin ne yapalım, aksiyon önemli. Ay şunu drop sandım lan.
Aksiyona başlatma Bedir.
Taşmış.
Olamaz olamaz sensiz yarın. Çok konuşmayalım, RTÜK gelir ortaya. Bedir niye bakıyorsun oğlum ikide bir benim tipime ya?
Oyunun bug'ı girdi. Oo ne loot buldum.
Ben daha bilmiyorum. Ben daha bir şey bulamadım kanka.
Ama benim tipim efsane.
Oo.
Çok iyi. Aa adam geldi. Ayak sesi duyuyorum. Ama benim daha silahım yok.
Benim de yok.
Emir silah bulalım. Gebertelim yoksa biz öleceğiz.
Allah Allah, ölüm koşulu yapıyorum.
Abi yok yok. Silah yok ya. Ben böyle bir şey görmedim. Oyun kendine geldi ya.
AKM bulurum inşallah. Allah'ım AKM.
PUBG sana sesleniyorum. Adam arkamda silahla beni kovalıyor. Ben burada <laughs> koşuyorum.
<laughs> Nerede lan, yardıma geleyim.
O ne?
Bak burada araç var. Aracı al kaçalım.
Oyunun bir şey oldu benim oyuna. Kapıları ben açıyorum.
Normal. Kapıları kim açacak?
Hayır otomatik açılıyordu ya otomatik.
Lan abi. Şansıma tüküreyim dur.
Emir dur da bir ev lootlayalım. Kardeşim.
Olamaz olamaz.
Of ya ben loot yapmayı çok seviyorum.
Anam ben silah yok.
Burayı biri lootlamış. Oha.
Ciddi ciddi.
Ya M16 vardı alamadım. Bir daha çıkacağım yukarı. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben de bir silah bulamadım. Ağlıyorum halime.
M16'yı alayım.
Abi orakla gidiyorum ya. Ciddi ciddi elimde orak var ya. Karşıma adam çıkacak. Adamın elinde silah. Ne yapıyorsun lan? Lan Bedir'miş. Ben ne diyorum bu kim? Abicim bir atlayamadık şuradan ya.
Ben loot bulamadım. Ve ben kaçıyorum sadece. Bir tane silahım var.
Nereye kaçıyor?
Ben böyle bir şey görmedim. Aa kit buldum.
Of. Ama oğlum lootlamışsın bu evi ya.
Ne yapalım Emir? İş gereği lootlayacağız.
İş yeri. Bu da kendini kaptırdı video çekmeye. Arkadaşlar Bedir'le artık bir ekibiz biz. Yani Bedir'i çoğu videoda göreceksin ama bazı videolarda tabii ki de Bedir olmayacak. Ama çoğu videoda Bedir gelecek yani, bunu baştan söyleyeyim. Öbür videoda da söyledim zaten. Onu da izleyebilirsiniz. O da güzel bir video, izleyin.
Ana Lig'in ikinci bölümü çok efsane gol.
Ya lootum çok kötü.
Ne kötü?
Lootum acayip kötü.
Vallahi oğlum bende orak var yani.
Adam bana sıktı, canım yok. Aa bayıldım.
Kanka çok yazık ki gelemeyeceğim yani.
Aa adam içine girdi. Ya Allah belanı vermesin senin ya.
Kanka silah buldum bir tane.
Ya Allah. Ya adam beni nasıl öldürdü?
Scarlet ile. Kardeş Bedir öldü, sıçtım ben yine.
Çık baştan girelim bence ya. Daha 75 kişi var ya.
Hayır oğlum ya, Allah Allah. İzle beni. Silahım yok ya. Ana! Abi adam beni nasıl öldürdü?
Gel.
Arkamdan öldürmüş.
Ben bir şey görmedim.
Abi yok ya. Şanssızım arkadaşlar. Ben ana ligde daha iyiyim kardeşim. Biz PUBG'de çok kötüyüz. Ana ligde mükemmeliz.
Ya daha loot yapamadık. Adamlar bizi öldürüyor.
Aynen ya. Abi elimle orakla gittim. Orak orak.
Emin elinde silah yok. Adam arkadan gelmiş tüfekle sıkıyor.
Şey bir tane şey altı patlarla sıkıyorum. Hazır ol.
Bekle bekle, oyun dondu. Evet, tamam.
Saçma sapan şeyler ya. Bu videoları daha istiyorsanız like atmayı unutmayınız.
Bak ilk beni şey olarak gösterdi.
Ne olarak gösterdim.
Ben bayılmamıştım. Adam canım çok azdı. Kit basarken bir anda bayıldım. Ya çok saçma ya.
Boş ver ya. Lan oyun durdu.
Bir daha Porçukin'i atlayamadım.
Oğlum diyorum işte Pochinki'de çok lan oğlum oyun ne kastı?
Hayır. Loot güzel olur diye düşündüm.
Oğlum oh. Oh. Az önce güzel bir gömlek gördüm. Ama birisi almış.
Benim şeyim kıyafetim efsane ya.
Seni takip ediyorum.
Ben işaretliyorum.
Tamam.
School'a atlayalım mesela.
School daha iyi abi. Orada elsi çok adam olmuyor. Daha rahat olur.
Ya tipime baksana sen benim. Tipim nasıl?
Neredesin?
Kafama bak. Balina kafa. Bir de senin kafana elma atayım. Allah Allah dedi gördüm. Oh kafam. O adam şınav çekiyor, ben de çekeceğim. Oh. Oh, oh.
Takip ediyorum seni Bedir.
Evet ben işaretledim.
Ay, hasta olmuşum lan ben. Burada bak. Ay.
Bu sefer birinci olacağız. Kendime eminim.
Arkadaşlar Analik'te efsanesi yazan kişiye zaten öbür videoda teşekkür etmiştim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Güzel yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Güzel yorumlarınız benim için çok önemli. Ben hepinizin yorumları okuyorum. Kalp attım zaten o kişiye de. Hem beğendim hem kalp attım efsanesi yazan kişiye. Burada onu tekrardan selam gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sola yetişmeyeceğiz yani.
Boş ver ya, çok önemli değil. Canı sağ olsun Bedir. Arkadaşlar yakından GTA videoları da gelecek. Artık video sıramız var. Her günü bir video gelecek. Pazartesinden pazara kadar. Güzel videolarla sizi karşılamak için uğraşıyoruz.
Şu benim.
Belki öbür yılda güzel bir müzik çıkartabiliriz arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Bedir'le falan çalışmalarımız olacak. Güzel bir müzik çıkartabiliriz. Bize özel bir müzik. Ama bu yıl çıkmayacak muhtemelen. Çünkü bu yıl daha yeni açtık kanalı. Hemen müzik çıkmasın. Biraz geliştirelim. Ailemizi büyütelim. Ondan sonra güzel bir müzik tasarımı yapacağız. Bedir'le falan.
Uuu 4x çok iyi. Bak.
Uzi buldum. Ben daha. Mutlu.
Ben de silah almadım. 4x çok iyi. Bu ne abi ya? Manyak manyak şeyler buluyor.
Manyak manyak.
Bana silah lazım. Enerji içeceğini ne yapayım? Daha kimse yok.
Abi Uzi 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 kafayı yedim.
Bende daha silah çıkmadı. Uzi olduğuna dua et. Oh çıktı. Ne bu? Oh M16. M16 ile Uzi çıktı. İyi bari silahım var.
Aynen boşver. Uzi iyi sıkıyor ya. İyi sıkıyor ama küçük bir silah.
Hızlı sıkıyor.
Aynen.
Bu nasıl bir silah?
Allah Allah ezan okunuyor.
Ben şunu alacağım. Nasıl bir silah olduğunu bilmiyorum ama güzeldir herhalde.
Arkadaşlar karantina günleriniz nasıl geçiyor? Keyifler nasıl? Anlatın biraz yorumlarda. Valla bizim öyle ara sıra kuzenim geliyor. Kanka birisi var, dikkat et.
Yok.
Kuzenim geliyor, video çekiyoruz işte. Bize geliyor. Sonra ben çekiyorum ara sıra. Annem oluyor. <laughs> Kameraman. Yani.
Biri yutlatmışım. Şahane.
Şaka yapıyorum. Annem kameraman olmuyor tabii ki de. Ay, gizli kameraman o.
Bir yapmışım. Ya benim çantam yok. Böyle şey görebilir miyim?
Kanka dikkat et.
Sakın
Of. Bir kişi öldürdüm ben dedim bu evleri kilitlemiş.
O 4x çok iyi buldum.
Of, efsane silahlar buldum. AKM buldum. Adam öyle bir lootlamış ki. Ama ben de tabii e-spor oyuncusu olarak öldürdüm.
Adamda hiçbir şey bırakmamış.
<laughs> Oğlum bak bu eve girdiğim ev benim. Onun karşısında eve girdim, o benim. Onu sakın girme. Tamam, kaskımı alayım. Hop.
Bana ne, ben school'a gidiyorum.
Benim lootum iyi ya. E-sporcularla oyun oynayan lootlarımı geliştirdim. Ay. Kanka gel bak, burada kas var Bedir. Şşt.
Bende kask var oğlum, ne işin?
Ha tamam. Kask istiyorsan falan.
Ben school'a gidiyorum. Özel okey.
Dedim. Söyleyeyim. Hemen geçelim buraya.
Loot'a koşarken ben Allah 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 Allah.
<laughs> Oğlum biraz yakınlaş ya. Ne kadar uzaklaşmışsın.
Kanka ne yapayım? Loot'a gitmem lazım. Bütün evleri lootladık. Burada efsane loot oluyor abi.
Dikkat et bak.
Pasta yok mu? Kimse yok be. School'a bak sen. Bomboş. Ben böyle okul görmedim. Okulda insan var.
Kanka ben otobüs bekliyorum. Burada. <laughs> Abi alın beni alın.
Kaç para? 3 seviye mi bu? 2 seviye be.
Çıkamıyor muyuz şuraya ya? Çıldıracağım.
Oo ne loot yaptım. Abi çantamda yer yok.
Nasıl bir loot?
Çünkü çantada. Ya ben böyle bir şey görmedim ama.
Benim çantam ikinci seviye kanka, senin kaç?
Ben de çanta yok çanta.
Gel burada çanta var, gel al.
Emir ya hiç oraya gidemem.
Oğlum o zaman çantasız kal, ne diyeyim yani.
Burada bulmaya çalışıyorum işte.
Yani.
Ya çanta yok.
Kanka ben loot yaptım daha doğrusu ya. Benim ne işim var ki burada?
Ya ben inanamıyorum abi. İnanamıyorum.
İnanman lazım işte.
Oo, yapmış mı?
Okey, birkaç ayarlama yaptım. AKM'ye lazeri taktım.
Konami ben senin Konami diyorum ya.
Konami ne alaka oğlum ya? Adam çok şey oynuyor. Analik falan çekiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu normal oynuyoruz.
Aa 3 seviye mi o?
Video çekmediğimiz zaman Bedir kafayı yedi onlar.
Çanta. Çanta görünce ben.
Oğlum burada efsane silahlar var lan, benim girdiğim evde, gelsene buraya. AKM'sinden tut AKM'sine kadar.
Bende 3x var, AKM buldum şimdi. İyi AKM lafın üstüne gelmiş.
Oo. İyi değil bu çocuk arkadaşlar.
Ne alaka?
Okey. Ben lootumu yaptım kanka, hadi bekliyorum seni.
Adam gibi sabahtan beri loot yapmaya çalışıyorum.
Ben lootumu yaptım kanka. Efsane loot yaptım. Seni bekliyorum hadi. Loot yap gidelim. Oğlum ben girdim ama nasıl çıkacağım bilmiyorum. Harbi girdim girmesine. Lan! İnşallah canım gitmez. Aferin.
Kanka neredesin?
Loot yapalım.
Bakayım belki ben bir şey var.
Ay bu benim lan.
Hadi oğlum yeter ya. Yeter. 2 saattir loot yapıyorsun. Gel biraz adam öldürelim. Sıkıldım oğlum.
Dur benim alamadığım şeyler var.
Bakalım alan daralmış. Oo, alan daralmış, gitmemiz lazım Bedir.
Bu iki tane kit buldum. Allah'ıma bir şükür.
Bedir işaretlediğim yere gideceğiz.
Tamam dur. Nereye işaretledin? Ben de oraya işaretledim o zaman.
Tamam. Hadi araba bulmamız lazım ya da yürüyerek gideceğiz.
Camdan.
Yürüyerek çok geç olur ya.
O çantamda yine yer kalmadı ama ben koşacağım. Adam! Aa, kafam!
Adam kafam ne oğlum ya.
Kafama vurdu.
Geliyorum bekle.
Dur ben bunu alırım ya. Bu çerezlik abi.
Öldürdü mü?
Adam da loot bile yok. Yazık.
Bakayım, çok merak ettim. Alıyor işte.
Yok ki oğlum. Bir tane şey buldum o kadar.
Oo, kıyafet varmış bir yerde.
Bir tane enerji içeceği basalım.
Ben de bir enerji içeceğim. Hadi gidelim sonra.
Bir tane. Bende efsane kit falan var ya.
Hadi neredesin kanka sen?
Lootum şu anda efsane iyi oldu ha.
Hadi işaretlediğimiz yere gidelim artık.
Abi 3x'i taksana hello ne ya?
James Bond geliyor. Ben daha X bulamadım ya. Lazerle holo ile savaşıyorum abi, şaka gibi.
Bende 4x'i 3x var.
16 dakika oldu lan. Kayda bakıyorum.
Birinci olana kadar savaşacağız.
Vallahi o zaman ona kadar inşallah video durmaz. Sen dua et video durursa. Anlamıyorum abi. Uygulama çok az. Video çok hızlı duruyor. Yani yetersiz alan diyor, anlamıyorum. Yapma böyle.
En az bu şey ya 24-25 dakika sürüyor aslında. Birinci olursan falan 30 dakika alır.
30 dakika sıkıntı yok ya. Yeter.
Bence de yeter.
Kanka şu tarafa gideceğiz. Yanlış tarafa gidiyoruz.
Doğru ya.
Bak silahlı içeri koy, daha hızlı koşarsın.
Boş ver yani sanki nereye gidiyoruz?
Sonuçta James Bond biz.
Zaten alan içindeyiz, bir sıkıntı yok.
Oha olaya bak lan, ben enerji içince bir tane içtim, yine iki tane kaldı. İki taneydi zaten.
Bende de 2 tane var.
Doy.
Bende 4 tane var da.
Keşke bir araba bulsak ya valla. Bak ya, işimize yardım olmadığı zaman araba çıkar. İşimize yardım olduğu zaman araba çıkmaz işte. Konami de ele geçirmiş burayı.
Konami.
<laughs> Konami PUBG ele geçirmiş arkadaşlar, yapmayın. Arkadaşlar belki FIFA videoları da gelebilir. Baştan söyleyeyim.
Evet.
Ama o biraz şey ya, bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ya GTA alacağım serisi ya FIFA, ikisinden birisi. Bence GTA daha mantıklı. Sonuçta bir tane zaten futbol oyunumuz var yani. Bence GTA daha mantıklı. Sence Bedir?
Ya yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
Aynen. Ama sen bir fikrin yok kanka.
Benim için fark etmez. İkisi de iyi oyun ama gerçekten PES var.
Aynen yani.
Farklı bir oyun ama GTA.
FIFA'yı da alırız ama yani şu anlık GTA bence daha iyi arkadaşlar. Ya ben de kararsız kaldım bir de. Yapma be gülüm be. Dalalım en iyisi.
Bitti mi?
Suya gittim suya. Bitmedi oğlum. Hadi gidiyoruz. Loot yapmak. Loot'un zamanı yok Bedir, hadi gidelim.
Adam su ya, suyun içinde adam yürümüyor ya. <laughs> Evin içinde yürüyor.
Bedir de bize soruyor bitti mi diye. Oğlum çok sürdü lan, 18 dakika sürdü.
Hayır onun içinde öldü.
Çok uzun sürdü.
Daha 37 kişi var.
Daha bir kişi bile öldüremedik abi. Video bitebilir bak sana söyleyeyim.
Ben öldürdüm bir kişi.
Hadi ya ölelim ya da yapacak bir şey yok yani. Çünkü video biterse sıkıntı.
Birinci oldum. Bir loot yapmışım öf.
Oğlum niye bu kadar benden uzak kaldın sen?
Ya sen neredesin? Sen nereye gittin?
Gelmiyor ki.
Ben loot yapıyorum.
<laughs> Allah Allah. 2 saat dedim ki gel dedim, loot yapma dedim, kalbimi kırma dedim.
Sen nereye gitmişsin be?
Kuş konuşma konuşma. Videoyu da atma.
Kuş çok atıyor ya.
Var.
Bekle var oğlum.
Hızlı koş. Silahını içeri koy, hızlı koş. Bekliyorum seni.
Adam bir yerden sıkarsa öleceğiz.
Dur arkadaşlar, bak bu sizin için. Şöyle yapalım.
Abi hiç de adam yok. Ben böyle bir şanssızlık görmedim.
Ingi coming.
Ama analik falan efsane çekiyoruz kariyeri. Yani. Emir kariyeri çok iyi oynuyor.
Aynen Bedir'de anariki benden.
Ama çok iyi yani.
Ana lan oyun dondu.
Tava buldum. Oh, tava varsa işimiz kolay. Aa, 29 mermim var ya.
Tamam, varsa işiniz kolay mı?
Şuradan mermi alalım.
Lan. Ha, tamam.
Almıyor. Hocam.
Oo, biri sıktı bana. Abi sıkmıyor. Aa, aa.
Dur geldim.
Dur oğlum. Ya şeyi indirmemişim.
Geldim.
Adam yok.
Adam burada. Kimin kardeşine karışıyorsunuz?
Aferin. İki kit bulursan, bir şey bulursan bana ver. Kitimi bulursan.
Sen mi aldın? 2x.
Oğlum hayır ondan değil ya. Ben yanlışlıkla şey yapmışım. Aa dürbün. Dürbünü aldım tamam. Aa alamamışım. Dur dürbün alayım ben.
Ben değil, bir tane daha 2x var istiyorsan.
Dürbün alacağım dur.
O onun içinde var gitar.
Oğlum onda sıkıntı yok. Dürbün yok.
Oh, kit buldum. Aha.
Bedir iyi misin oğlum sen?
İyi dursun kanka.
Sargı bezi basalım. Kit harcamaya gerek yok arkadaşlar. Tamam daha basalım.
Heloto meloto'ya atayım şöyle.
Tamam hadi gidelim. Hadi devam Bedir. Tamam.
Yolumuzda bir çatıştık, sonra geri gidiyoruz.
<laughs> Yok abi ben bak şu yukarıdayım şimdi fark ettim. Bak bu yukarıdaymış, bunu indirmemişim. Lan diyorum bu niye sıkmıyor? Ben basıyorum şöyle.
Saçma sapan.
Adam mı gördüm?
Bir de arkamdan sıktı lan, diyorum ki nereden sıktı? Bir araç bulalım hadi ya. O bak video bitecek.
Oyun donuyor abi. Arkamızda adam var gördüm. Tam seni vuracaktı ha. Bak geliyor bize doğru.
Evet. Oğlum dur. Bedir bir de ben alayım lan. Bir bırak Allah Allah, video benim. Adamın silahı yok lan galiba.
Al.
İki leş.
Al sen yap lütfen.
Çantada yer yok ki.
Ver ben alayım o zaman.
Al tamam.
Çantamda yer. Aa! Oha! Oha!
What?
Oha!
Adamlar bize kumpas düzenlemiş lan.
Bir mermiyle yere düştü. Üstüne üstlük bu da öldü.
Aa ben MVP'mişim lan. Ağla Bedir.
O lesi, o kili sana bırakmasaydım bendim. Benim çünkü 3 leşim olacaktı öyle.
Kanka yok, ondan MVP değil. Ben çok oynuyorum ya bu oyunu ondan.
Hayır alakası yok mu?
Ay, tamam artık videonun sonuna geldik.
2 tane video gelmiş. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.
Dur oğlum bitirmiyorum daha. Kapatma. Arkadaşlar Bedir bir sus.
Oha yeni şey gelmiş.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.